Gece belki de en heyecanlı kişi Genelkurmay Başkanı Kenan Evren'di. Günlerdir müdahalenin planlamasıyla uğraşmaktan yorgun düşmüştü. Heyecanını astlarına belli etmek istemiyordu. Gece yarısı odasına çekildi. Beni saat 3'te uyandırın dedi. Ancak saat 2'ye doğru kapısı çalındı. Emir subayı Amerikalılardan bir mesaj getirmişti.
Ankara'daki zırhlı tümenden bir tank taburu Mamak'ta Amerikalıların bulunduğu yeri seçmişler. Oraya gelmiş. Saat 2 miydi, 3 müydü, neydi? Efendim. Amerikalı telefon etmiş. Demiş ki bir tank taburu geldi buraya. Niçin geldi? Bana geldiler soruyorlar. Zaten bir saat, 2 saat kaldı. Söyleyin dedim yani. Artık müdahale edeceğiz. <laughs>
Amerikalılar hiç vakit kaybetmeden haberi Washington'a ulaştırdılar. Başkan Carter haberi aldığında damdaki kemancı müzikalini izliyordu. Locasına gelen bir görevli beklenen haberi kulağına fısıldadı. Carter hiç istifini bozmadı. Yeniden müzikali izlemeye devam etti.
He didn't leave. There was no reason to leave. It was basically a very positive development. And the next day, the feeling in Washington was a sense of relief.
İzlememesi için bir neden yoktu. Aslında bu olumlu bir gelişmeydi. Ertesi gün Washington'a bir rahatlama havası hakimdi.
I can remember that the man who called me from the duty desk in the National Security Council said something to the effect, well,
Ulusal Güvenlik Konseyi'nden bir meslek memurunun beni aradığını hatırlıyorum. Ankara'daki çocuklar yaptılar gibi bir şey söyledi.
the boys in Ankara did it.
Evren'in istirahat ettiği saatlerde birlikler önceden belirlenmiş hedeflere doğru harekete geçirildi. TRT ve PTT binalarına el kondu. İçişleri Bakanlığı'na girildi, Emniyet Genel Müdürlüğü teslim alındı. Türkiye'nin her köşesinde tanklar, kariyerler ve silahlı askerler kentlerin, kasabaların kritik noktalarını birer birer kontrol altına alıyorlardı. Beklenenin aksine hiçbir direniş yoktu. Kenan Evren'in kapısı bir kez daha çalındı. Genelkurmay 2. Başkanı Necdet Öztorun, Genelkurmay Başkanı'na başarının parolasını müjdeliyordu.
Komutan yardımcısı, genel arkadaşlar illerden bana bu bayrak harekat planında verilmiş olan parolayı bildirdiler. Yollar açık. Parola oydu. Hepsinden aldıktan sonra saat 3'te de ben telefonu açtım. O zaman Sayın Öztorun'du. Genelkurmay 2. Başkanı. Ona yollar açık parolasını söyledim.
Harekatın ilk ve en önemli hedefleri arasında siyasetçiler vardı. Harekatın başarısı bir an önce gözetim altına alınmalarına bağlıydı. Evren liderlerin hiçbir şekilde incitilmemesi emrini vermişti. 27 Mayıs'ta Harp Okulu'na getirilen siyasilerin nasıl tekme tokat içeri alındıklarını hatırlayan Evren, bu kez liderlere nazik davranılmasını istemişti. Liderlerin kalp krizi geçirmelerinden bile korkuyordu.
Onun için ikinci başkan olarak Öztorun'a dedim ki, bakın dedim, bir kere parti liderlerinin evlerine asker üniformalı gitmesin dedim. Kapıyı çalan onlar olmasın dedim. Tanıdıkları, kendi partisinden tanıdıkları bir insanla beraber gitsinler. O çalsın ve o söylesin.
Böylece Demirel'e Nahit Menteşe'nin, Ecevit'e İrfan Özaydınlı'nın gönderilmesi kararlaştırıldı. Türkiye o sabah kahramanlık türküleri ve marşlarla uyandı. Sokağa çıkma yasağı konmuştu. Halk gelişmeleri radyo ve televizyondan öğrenmeye çalışıyordu. Evren bir konuşma yaparak darbenin nedenlerini anlatmaya karar verdi.
İlk defa böyle televizyon karşısında tüm millete hitap edeceğim için biraz heyecanlıydım. Heyecanlıydım. Onun için bir Nobrium aldım. Bir Nobrium içtim. Öyle öyle gittim.
Silahlı kuvvetler, aziz Türk milletinin hakkı olan refah ve mutluluğu, vatan ve milletin bütünlüğü ve gittikçe etkisi azaltılmaya çalışılan Atatürk ilkelerine yeniden güç ve işlerlik kazandırmak, kendi kendini kontrol edemeyen demokrasiyi sağlam temeller üzerine oturtmak, kaybolan devlet otoritesini yeniden tesis etmek için yönetime el koymak zorunda kalmıştır.
Şimdi sıra en kritik karara gelmişti.
Düşüncelerimiz, dinimiz üzerinde hislerini duymak mümkün olamamıştır.
Başbakan ve diğer liderlere ne yapılacaktı? İki seçenek vardı.
Dış ve iç kaynaklı bölücü ve yıkıcı faaliyetler bütün şiddetiyle sürdürülürken
Birincisi liderlerin asılmasıydı.
Bana bunu çok söyleyen oldu. Mektup da yazarlar. Ne diyorlar? Efendim, söylenler de. Efendim işte kabahat sizin, bunları asmadınız falan filan derler. Bu olmaz böyle şey. Yani 27 Mayıs'tan sonra idam edilenlerin ne hale geldiğini biliyoruz. Şimdi anıt yapıldı, anıt mezar yapıldı.
Ordunun müdahalesini halk sevinçle karşılamıştı. Demokrasinin ortadan kaldırılmasına rağmen halk askeri alkışlıyordu. Vatandaş son 5 yıldır canından bezmişti. Günde 20-25 kişiyi öldüren terörden bıkmıştı. Yoksulluktan, kıtlıktan, geçim derdinden yılmıştı. Halk orduyu bir kurtarıcı gibi selamlıyordu. İçte ve dışta müdahalenin ilk şoku atlatıldıktan sonra hemen uygulamaya geçildi. Asıl iş şimdi başlıyordu. Askerin darbe için en önemli gerekçesi terör, yani o günlerdeki popüler adıyla anarşiydi. Ordunun halka vaadi de anarşinin ortadan kaldırılmasıydı. İki sayılı bildiriyle sıkı yönetim komutanlarına tüm yetkiler verildi. Asker ve polis yıldırım hızıyla baskınlar yapmaya başladılar. Türkiye tarihinin en büyük kitlesel tutuklamalarını ardı ardına izledi.
Kışlaları cezaevi haline getirdik. Sıkıyönetim komutanları cezaevi haline getirdi bütün kışlaları. Ne yapsınlar? O kadar çok ki tutukladı. Binlerle. Selimiye Kışlası bir cezaevi oldu. İstanbul'da. En çok da orada tabii. Ve hemen cezaevleri yapımına başladık. Modern cezaevleri yapımına başladık. Süratle. Yani Diyarbakır cezaevine hemen bir an evvel yetiştirin dedik. O yapıldı.
12 Eylül yönetimine damgasını vuran en önemli uygulamalardan biri de idamlardı. 12 Eylül öncesinde komutanlar meclise gelen idam cezalarının onaylanmamasını eleştirmişlerdi. Anarşiye karşı idamların caydırıcı olacağı görüşündeydiler. 12 Eylül'den sonra askeri hakimler işte bu anlayışla çalıştılar. İdam kararları peş peşe çıkar oldu.
İlk idam kararı geldi önümüze. Ve dedi ki sağcı solcu yok. Mümkünse bir sağcı bir solcu, iki sağcı iki solcu, neyse kaç tane çıkmışsa ikisini beraber yapalım. Sonra demesinler ki bize bu gelen yönetim efendim sağa tutuyor, solu tutuyor gibi töhmet altında kalmayalım. Onun için böyle bir iki tane birden gelmişse bir ondan bir ondan yapmak suretiyle infazını hemen onaylıyorduk. Üzülüyoruz tabii. Bir insanı idam etmek kolay değil. Fakat o idam ettiğimiz kişi belki 15-20 kişinin hayatına son vermiş. Öyle kimseler geliyor önümüze. Onun için kılımız kıpırdamadan bunu yapıyorduk.